Hepinize merhaba dostlar. Battlefield 6'nın kendimce yaptığım ayarlarımı paylaşacağım içeriğime hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, fikirlerini yazmayı unutma. Bunlar tamamen benim kendi kullandığım ayarlar dostlar. Siz kendi en iyi ayarınızı, kendi optimum kullanım şeklinizi oyun içerisinde ya da antrenman modunda deneyerek ayarlayabilirsiniz. Benimkiler sadece fikir niteliğindedir. Hadi bakalım başlayalım. Evet, en başta menümüzün ilk başlangıcı erişebilirlik kısmıyla başlıyor. En üstte birçoğunuz yeni satın aldığınızda böyle hani her bir şeyin üstüne geldiğinizde şöyle
S, sub, sub, menu narrate.
konuşan bir ablamız var. <laughs> O en üstteki menü anlatımı kısmı. Bunu ondan off'a çekerseniz bu artık tamamen susmuş olacak. Onun hemen bir altında alt yazılar bölümümüz var arkadaşlar. Off on kısmı olarak kapatabilirsiniz. Bu alt yazılar hem hikaye modunda hem de normal multiplayer oynarken sürekli aşağıda çıkıyor. Ben kapalı tercih ediyorum. Benim ayarım bu şekilde. Ana ses ayarımız arkadaşlar Master Volume. Ben 80'de kullanıyorum. Onun dışında diğer ses efektleri ve işte dış sesler, frekanslar 100 ve 20.000 olarak bırakmışım. Hemen altında renk profilleri kısmında dünya parlaklığını, yani ana parlak olayımız, hani monitörümüzün parlaklık ayarı var ya, onun gibi bir ayarımız var oyun içinde. 65'te kullanıyorum ben. 65'e çektim bunu. Siz kendinize göre, yani az ya da çok ışığın gözünüze gelme seviyesine göre ayarlarsınız onu artık. Evet dostlar. Hemen bir alta inelim. Alt kısımda neler var? Kontroller bölümümüz var. Burada basılı geçiş yap gibi ayarlarımız var. Peki ben de şey yapmadım. Bunu kapalı, bakalım hangisi? Evet. Açık off olarak, kapalı olarak kullanıyorum. Onun dışında titreşim karışımı vesaire ayarlarımız var. Yani titreşim bunlar. Titreşim konsolla ilgili tahminimce. Ben PC'den oynadığım için kapalı tutuyorum. Çünkü <laughs> benim mouse'um titreşmiyor. Sizinkinin de titreşeceğini düşünmüyorum. Daha çok konsol oyuncular için koyulmuş bir ayar. Yani Battlefield 6'da zaten fark etmişsinizdir. Hem konsol hem PC karışık oynayabiliyoruz takımlar içinde. Yani sadece full PC ya da full konsol değil. Hani konsol PC karışımı oluyor. Bence gerçekten mantıklı ve güzel bir seçim olmuş.
Bunun dışında chat menüsü var. Gelen metin sohbetleri konuşma metni olarak oynat. Gelen sesli sohbetleri metne dönüştür. Chat kısmındakiler. Ben bunları off'a çektim arkadaşlar. Kullanmıyorum, tercih etmiyorum. Tercih ederseniz onda bırakabilirsiniz. Tutorials kısmı var. Öğreticiler, bunları açmanızı tavsiye ederim. Menü eğitimleri, oyun içi eğitimler. Bunlar işte F'ye bas şu olur, G tuşuna bas şu olur gibi gibi. Sanırım konsolda da bunlar vardır. Şu sembole bas şu olur gibisinden. Bunları açık tutmanızı öneririm. İlk defa oynuyorsanız zaten eğitici olur. Ben hani birçoğuna hakimim fakat yine de açık tutmayı seviyorum. Bazen işe yarıyor. Unutabiliyoruz, insanız. Yani açık tutmanızın bence bir zararı olmaz. Tabii siz yine kendinize göre en optimum şekilde ayarlarsınız. Bunlar araç içi ipuç, kontrol ipucu, eylemler ipuçları, ping ipuçları vesaire vesaire. Hepsi bunların ipuçları ile ilgili. Ben kasa ipucu, Wild Hint dediği bu kasa ipuçlarını sadece kapattım. Onun dışında hepsi açık. Bunları da kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir sonrakine gelelim. Fazla uzatmadan, sıkmadan anlatmaya çalışacağım kendimce. Neleri ayarlamışız. Altyazı metinleri. Evet, altyazı metinleri. Burada ayarlamak isterseniz benim de ayarlarım bunlar. Small, küçük. Hani hikaye modunda kullanıyordum. Şimdi diyeceksiniz hani ya bir şey yaramıyor gibi anlattın ama hikaye modunu oynayın arkadaşlar. Orada güzel oluyor altyazılar. Small olarak devam ettim. İşte opaklık. Ondan sonra arka plan opaklığı, background siyah bir arka plan ekliyor. O altyazıda konuşmacının adını göster. Hani konuşan karakterin, bu güzel oluyor çoğu oyunda. Dost altyazıları, kadro altyazıları, eğitmen altyazıları vesaire, bunları açık tutabilirsiniz. Bunlar ince ayarları. Onun dışında altyazıları zaten kapattın mı bunlar hiçbirinin anlamı yok. Color Profiles, evet. Dostlar bunlar arkadaş, yani arkadaş takım, hani 32 kişilik oynuyorsun ya, 32'sinin 4 kişisi sen mangasın, geri kalan 28 kişi senin arkadaşın oluyor. Yani o geri kalan 28 kişinin rengi. Squad dediği senin takımın. Enemy düşman, natural doğal, yani dağ, taş, kaya sanırım. <laughs> Ben de onu çözemedim tam. Onlar demek istemiş. Ben bunu nasıl ayarladım? Ana renk beyaz, oyuncu rengi sarı, dost rengi işte bir mavimsi güzel bir renk. Böyle 250, 0 255 255 color ayarı olması lazım.
255, 255, 255, evet. Squad yeşil, düşman kırmızı, biraz daha belirgin yaptım bu renkleri. Onun dışında uyarı rengini şu şekilde bir turuncumsu. Sert zırh rengi, yani zırhlı aracı vurduğundaki gözüken renk. Onun üstünde yumuşak zırhı hani vurduğunda gözüken renk. Vurgu rengi, nötr renk. Yani sizin için önemli olan düşman kırmızı, senin takımın daha çok oyuncu rengi. Onun dışında vurduğun zaman zırhta hangi rengin çıkıp çıkmayacağını daha net ayarlayabilirsin. Yumuşak, işte atıyorum zırhlı bir şey vurmuşsundur ya da yumuşak olmayan normal bir şeye vurmuşsundur. Onun renkleri de ayrılıyor kendi içinde. Ben bu şekilde ayarladım. Buradan bakıp ayarlayabilirsiniz. Gerçekten oynanışımı da güzel etkiledi alışınca. Bu da bu şekildeydi. Evet. Genel anlamda erişebilirlik ayarlarımız böyle. Şimdi gameplay kısmına geçeceğiz. Burada ise dikey, tüm dikey görünümü ters çevir. Ben bunu yanlışlıkla <laughs> açmıştım misal. Mouse'da sıkıntı yaşamıştım. Sonradan yerini bulamadım falan, alışana kadar evet buldum. Menüyü biraz optimize etmeleri lazım aslında. Sanki biraz daha iyi olabilir. İlerleyen zamanlarda gelen güncellemelerle düzeleceğini düşünüyorum. En üstteki dikey, tüm dikey görünümü ters çevir ayarı arkadaşlar. Dikey görünüm ayarları var. Kurcalamadım. Basılı tut geçiş yap ayarı var. Onun dışında dördüncü sıradaki diyorum. Onu da pek ayarlamadık. Benim hassasiyetim nişan hassasiyeti 4. Piyadede piyade fare nişan hassasiyeti 5. Bu şekilde kullanıyorum. Çömelmeye geçiş ayarı var. Onu da gösterelim. Bu şekilde. Yakalama alanı ana hattını gösteriyor. Onun dışında aşağıda bakalım. Şöyle devam edelim. Evet, şuradan devam edelim. Kapı manevrası double çift kaydırma, çömelerek hani bastığınızda kayıyorsunuz. O. Otomatik açılımı paraşütün. İniş sırasında yuvarlanan kamera. Kapattım ben bunu. <laughs> Kamera ters takla atıyor yani, olay o tahminimce. Montaj tipi yan ve yukarı. Daha kaçırma ani. Montaj ön ayarları combo olarak ayarlı.
Göz atma türü vesaire, yıkım ücretini ters çevir ayarı bu. Off'a almışım, kapalıya. Bunlar araç ayarlarım. Pek kullanmıyorum. Araç hedef hassasiyeti, araç fare nişan hassasiyeti, uçak kontroller falan ben kullanmadığım için yapmadım. Siz kullanıyorsanız yapabilirsiniz. Evet, en sevdiğim ayarlara geliyoruz şimdi. Burada <laughs> Aim Assist, sizin de seveceğiniz. Hedef yardımı, piyade nişan giriş eğrisini ben Battlefield 1 ve BF4'teki gibi yaptım. Buradan değiştirebiliyorsunuz. Standart işte 42, Old, BF5 falan. Ben dediğim gibi BF1 ve BF4'ünü kullanıyorum. Battlefield 1'de çok zaman geçirdiğim için bunlar daha çok hoşuma gidiyor. Dostlar, siz de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Tavsiyem şudur, hepsini aynı şekilde ayarlayın. Karışık yapmayın derim. Ki oynanışınız biraz daha otursun. Etkisiz olur yoksa. Evet, kamp hikaye modu arkadaşlar. Burada fazla benim yaptığım bir ayar yok. Zorluk kısmı hardcore yapmışız. Bu değişiyor. İşte regular, orta, kolay, orta, zor, yani olay bu. HUD'u göster. HUD'u otomatik gizli. HUD her zaman açık yapmışım ben. Menü eğitimleri açık. Oyun içi eğitimleri açık. Resetleme ayarı, altyazılar açık, kapalı. Olay bu. Altyazıları oradan kapattığınız mı komple kapanıyor hatırladığım kadarıyla ama kontroller kısmı da ben ayarlamadım burayı. Burası konsol oyuncular için daha çok göz attım. Tahminimce öyle. Belki ince ayarlar vardır. Detaylı bakamadım. Konsol oyuncularının buraya girip bakması gerekiyor diye düşünüyorum. Zaten onlar biliyordur. Joystick vesaire vesaire vesaire, buton ayarları. Dediğim gibi benim sensitivity zaten gözüküyor. Onun dışında ben vasıta uçak vesaire ayarları yapmadım arkadaşlar. Çünkü kullanmıyorum, dediğim gibi en fazla gidip işte bir yere öyle kendime bırakıyorum. Başka da bir şey yapmıyorum. Evet, gelelim grafik ayarlarına. Ben Custom Auto'da kullanıyorum. Siz sisteminize göre performansa çekebilirsiniz. Hani auto yapıp auto performans da yapabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış. Ben direkt Custom Auto olarak bıraktım. Parlaklık ayarlarım. Onun dışında araç görüş ayarım.
Aracın içerisindeykenki görüş ayarım. Keskinlik, parlaklık, keskinlik, onun dışında kullanıcı arayüzü parlaklığı ve dünya parlaklığı, ana parlaklığımız arkadaşlar. 65-50-50 olarak kullanıyorum, tavsiye ederim. Siz tabii kendinize göre ayarlayın. Elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum Türkçe. Maalesef Türkçe desteğimiz yok. Yani yanlış olmuş olabilir, yanlış çevirmiş olabilirim. Sürçülisan ettiysek affola. Amacım yardımcı olmak, fikir vermek. Onun dışında dediğim gibi kendi en iyi ayarınızı zaten siz yaparsınız kendinize göre arkadaşlar. Şu anlık benim ayarlar kısmım bu şekilde. Onun dışında audio sistemde 7.1 kulaklık kullanıyorsanız seçin derim. Çevresel sesleri daha iyi net alırsınız. Zaten bunu kullanan arkadaşlar 7.1'in özelliğini bilir. Tavsiye ederim yani. Benim diyeceklerim bu kadar. Umarım işinize yarar. Oyun zaten yeni çıktı. Yayınlarıma bekliyorum. Sevdiysen abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutma. Bir sonraki içerikte canlı yayında bölümde görüşürüz. Hoşça kal.